Evet, değerli arkadaşlar, değerli Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız, Esnaf Odalar Birliği Başkanımız, Ticaret Borsası Başkan Vekilimiz, Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekilimiz, değerli oda başkanlarımız, değerli çalışma arkadaşlarımız. Bugün çok önemli bir konuyu konuşmak, çok önemli bir konuda işbirliği yapmak üzere bir aradayız. Mesleki eğitime erişim seferberliği. Arkadaşlar, bu çok önemli bir cümle. Seferberlik kelimesi topyekün anlamına geliyor biliyorsunuz. Top, toplumun bütün kesimlerinin bir noktaya yoğunlaşması anlamına geliyor. Ben de konuşmama başlamadan önce Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının yıl dönümünde onu özlemle, rahmetle, minnetle yad ediyorum. Değerli arkadaşlar, mesleki eğitim meselesi memleket meselesi diye bir ara bir slogan vardı. Ben çok severim onu. Gerçekten mesleki eğitim meselesini çözmeden birçok şeyi çözemiyoruz. Çözemedik. Hep bir yerlerde gelip gelip bir yerlerde tıkanıyorduk mesleki eğitimde. İşte teori mi fazla olsun, pratik mi fazla olsun? İşte biz teoriyi daha çok veriyoruz. Çocuk pratiği öğrenmediği için meslek e, okullarını, meslek liselerini bitirdiğinde işte az önce başkan ifade ettiği gibi çocuk kendi öğrendiği mesleği yapmıyor, yapamıyor, sevmiyor, devam etmiyor. Birçok problemle karşı karşıyaydık ve en çok ihtiyacı duyduğumuz ara insan gücü. Bizde herkes general olmak istiyor ama savaşları generallerden çok arkadaşlar sıradan askerler kazanır. Bize alanda çalışacak, alanda mesleğini çok iyi yapmış, çok iyi yapabilen ara insan gücüne ihtiyacımız var. Bunu nasıl çözeceğiz? Değerli arkadaşlar, Türkiye son on beş yıldır, son yirmi yıldır birçok konuda çok mesafe aldık. Yani şehirlerimiz değişti, yaşam biçimlerimiz değişti, milli gelir seviyemiz çok yükseldi. Ama en çok değişim belki eğitimde yapıldı arkadaşlar. Özellikle bu dört artı dört artı dört sistemine geçildikten sonra, zorunlu eğitimin on iki ile çıktıktan sonra eğitim alanında gerçekten çok büyük reformlar yapıldı. Bana göre yapılan en büyük reform bu mesleki eğitimde çıraklık eğitimin Yaygın eğitimden örgün eğitimin içine alınması, zorunlu eğitimden sayılması meselesi arkadaşlar, daha maalesef toplum bunun tam olarak farkına varmadı. Belki kabahat bizde, yöneticilerde. Bunu topluma çok iyi anlatamadık. Bunu esnafımıza, sanayicimize, odalarımıza bugüne kadar çok iyi anlatamadık. Rakamlara baktığımızda Diyarbakır'da da anlatamadığımız gözüküyor. Arkadaşlar biz geçen sene Antalya'da buna benzer bir çalışma yaptık. Bir önceki sene çıraklık eğitim merkezlerine devam eden öğrenci sayımız binken geçen sene yedi bine çıkmıştı bir senede. Yedi kat artırmıştık. Şimdi ben aynı patlamayı, daha büyüğünü Diyarbakır'da bekliyorum. Çünkü sunduğumuz imkanlar devletin hem işverene hem eğitim alan çocuğumuza, çalışanımıza, çırağımıza, kalfamıza, ustanımıza az önce arkadaşlar anlatmaya çalıştı. Sunduğu imkanlar o kadar büyük ve muhteşem imkanlar ki bunu eğer biz doğru bir şekilde halka indirebilirsek, işverenimize, esnafımıza, sanayicimize indirebilirsek, gençlerimize bunu hakkıyla anlatabilirsek arkadaşlar biz bu mesleki eğitim meselesini çözeriz. Ara insan gücü yetiştirme problemini çözeriz. Az önce başkan güzel ifade etti. Arkadaşlar şu anda benim Diyarbakır'da beş aydır bu şehirdeyim. En çok talep iş konusunda geliyor. Camiye gidiyorum. Camiden cuma günü arabama geçemiyorum. Sağda solda iş taleplerinden. İkinci bir soru soruyorum iş talep edene. Diyorum ki yavrum oğlum ne iş yaparsın? Efendim her işi yaparım. Her işi yaparım diyen adam hiçbir işi yapamaz arkadaşlar. İnsanların yapabileceği şeyler sınırlıdır. Bir tane işiniz olur, bir tane mesleğiniz olur. O mesleğin peşinde koşarsınız. Kendiniz o meslekte yetkin hale getirirsiniz. Eğer bir işsiz arkadaş ben her işi yaparım diyorsa bilin ki o iş, o hiçbir iş yapamaz arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu her işi yaparım diyen insanları alacağız. Biz eğiteceğiz. Mutlaka bir meslek sahibi, altın bilezik derlerdi ya arkadaşlar. Eskiden büyüklerimiz, ecdadımız. Her gence mutlaka bir altın bilezik sahibi yapmamız lazım ki o da iş bulurken kolay iş bulsun. Şimdi ne oluyor? Bir tarafta iş arayanlar, işte sanayiye gidiyorsun, sanayici dert yanıyor. Efendim ben nitelikli adam bulamıyorum. Esnafa gidiyorsun küçük sanayi sitesinde, aynı şikayet orada da var. Efendim biz nitelikli çırak bulamıyoruz. Çırak bulamıyoruz diyor hatta. Bırak niteliğini, çırak bulmakta zorlanıyoruz efendim. E sokaklar işsiz dolu arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? O zaman mesele işsizlik değil. Mesele mesleksizliktir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Mesele işsizlik değil, mesele mesleksizliktir.
Mesele iş beğenmemezliktir. Onun için mutlaka gençlerimize, işsizlerimize bir mesleği öğretmek durumundayız. Değerli arkadaşlar, az önce arkadaşlar anlattı. Şimdi e, çocuk bu sisteme dahil olmayınca hangi problemi yaşıyoruz? Gidiyor, çırak olarak başlıyor. Bir müddet sonra işi öğreniyor, kalfa oluyor, usta oluyor. E ne olacak? Bir müddet sonra kendi iş yerini açması lazım. E nasıl açacak kendi iş yerini? Odaya gelince siz ne diyorsunuz? Ustalık belgen var mı? Öyle mi? E yok. O zaman ne başlıyor? Kayıt dışılık başlıyor. Ustalık belgesi olmayınca, resmi iş yeri açamayınca gidiyor kaçak kayıt dışı iş yeri açmaya başlıyor. E ben sizinle bir toplantı yaptım hatırlarsanız başkanlarla. Burada gördük ki Diyarbakır'da esnafın şu anda yüzde kırk ile yüzde altmış arasında odasına göre değişiyor. Hala kayıt dışılık var Diyarbakır'da. E bunu nasıl çözeceğiz? Buradan başlayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar muhteşem fırsatlar dedim ya. Şimdi çocuğu çırak olarak alıyoruz. Ortaokul mezun olma şartı var yalnız. Normal ortaokul ve İmam Hatip ortaokul mezun olma şartı var. Çocuğu alıyoruz. Çocuğun devlet eğitimi devam ettiği sürece, dört yıl zaten toplam eğitim, eğitimi devam ettiği sürece çocuğun iş kazası ve meslek hastalıklarına karşı sigortasını devlet yapıyor. Bütün sigorta primlerini devlet ödüyor. Bu ne demek? Sizin herhangi biri, birinizin iş yerinde, Allah vermesin, bir iş kazası, bir meslek hastalığı oluştuğunda sizin sorumluluğunuzu devlet sigorta primi olarak almış oluyor. Bundan daha büyük imkan var mı? E şimdi birçok e, mahkemelerde, iş mahkemelerinde işte sigortasız çalıştırılan insanların iş kazası ve meslek hastalıkları dolayısıyla devam eden davaları var. Bunu ortadan kaldırıyor devlet. Diyor ki yeter ki sen usta öğretici olan bir iş, esnaf ol, iş yeri ol. Senin yanında çırak olarak işe başlayan çocuğun dört yıl sürecince ben iş kazalarına ve meslek hastalıklarına karşı sigortasını ben yapıyorum. İki, diyor ki devlet, bu çocuğun asgari ücretin yüzde otuzuna kadar buna ücret öde. Güzel. Sonra dönüp ne diyor devlet? Diyor ki yirmi çalışanın altındaki, şu anda zaten bizim esnaf odalarındaki esnafın yüzde doksan dokuzu öyledir. Öyle mi başkanım? yirmi kişinin altındaysan ödediğim bu yüzde otuz var ya, altı yüz otuz bir lira şu anda. Onun da üçte ikisini ben ödüyorum. O da kaç para yapıyormuş? dört yüz yirmi lira mı?
Evet. Yani senin ödediğin altı yüz otuz liranın dört yüz yirmisini de ben ödüyorum. Geriye ne kaldı? iki yüz on lira kaldı. Yani sen iki yüz on lira ödeyerek yanındaki çocuğu hem eğitimi tamamlattırıyorsun. üç yıl sonra kalfalık, dört yıl sonra ustalık belgesi almasına, dört yıl sonra lise diploması almasına ve dört yıl sonra usta öğreticilik diploması almasına vesile oluyorsun ve ayda sadece iki yüz on lira ödüyorsun. Arkadaşlar bunu da yapmıyorsak bu kul hakkıdır. Bunu çok iyi anlatmamız lazım başkanlarım, Mehmet Başkanım, Alican Başkanım. Bunu çok iyi anlatmamız lazım. Ben bu rakamların on binleri falan bulmasını bekliyorum Diyarbakır'da. Böyle bin, iki bin falan filan değil. on binleri bulmasını bekliyorum. Arkadaşlar Allah rızası için çocukları, bakın bir şey daha yapabiliriz. Diyoruz ya haftada bir gün teorik, işte beş gün pratik eğitim. Biz bu teorik eğitimleri eğer iş yerlerimiz isterse zaten on sekiz hafta eğitimimiz var. Çocuğu on sekiz gün yoğunlaştırılmış bir eğitim alabiliriz. Sonra bütün haftayı iş yerinde de geçirebilirler çocuklar. Böyle bir imkan da sunabiliriz. Böyle bir imkanımız da var. Bunu oturun, bakın şu anda Diyarbakır'da okeylenmiş on dört tane meslek lisemiz ve meslek eğitim merkezimiz var. Bunu az önce başkanın teklif ettiği özel meslek liselerinde dahil edebiliriz. Diğer meslek liselerimizde dahil edebiliriz. Yeter ki sizden talep gelsin. Arkadaşlar bu problemi mutlaka çözmemiz lazım. Hep konuştuğumuz bu kayıt dışılığın anahtarı da burada. Biz çocuğa kalfalık belgesi vermesek, ustalık belgesi vermesek, usta öğreticilik belgesi vermesek, lise diploması verip onu, çok zeki çocuklar var arkadaşlar, hayata çırak olarak başlayıp da üniversiteyi bitiren çok mühendis var bu toplumda ve bu insanlar çok başarılı oluyorlar. Sıfırdan başladıkları için bunlar çok başarılı oluyorlar. Bırakın bu çocukların önünü açalım. Bunları diploma sahibi yapalım. Yarın kendi iş yerlerini, kendi dükkanlarını açma şansları da olsun. Diğer bir konu arkadaşlar, Suriyeli mültecilerimiz var, misafirlerimiz var. Az önce sordum Ali Can Başkan'a, dedik ya bizim sanayide çok fazla yok. Bence var arkadaşlar. Kaçak çalışıyorlar. Kaçak çalıştırmaya gerek yok. Bu sistemi o çocukların tamamını dahil edebiliriz arkadaşlar. Bu sistemi o çocukları da dahil edelim. Bakın iki bin on birden bugüne dokuz senedir o çocuklar burada. Artık bizim toplumun parçası oldular. Onlar da yarın iş yeri sahibi olmak isteyecekler. Onları da biz e, Antalya'da o konuda da çok başarılı olmuştuk.
Binin üzerindeydi değil mi Yüksel Bey? Binin üzerinde Suriyeli çocuk bizim bu sisteme devam ediyordu. Diyarbakır'da da vardır. Ne olur onları da bu sisteme dahil edin. Onlar da sigortaları yatsın. Onlar da iş kazalarına karşı koruma altına alınsın. Onlar da yarın eğitimini tamamladığında kalfa, usta, lise diploması sahibi olsun. Onları da toplumda entegre etmemizi kolaylaştırmış oluruz arkadaşlar. Onları da mutlaka bu sisteme dahil edelim. Değerli arkadaşlar, diğer taraftan bizim İşkur üzerinden işbaşı eğitimlerimiz devam ediyor. Orada çok güzel desteklerimiz var. Mesleki eğitim kurslarımız devam ediyor. Biliyorsunuz işbaşı eğitimlerimiz eğer bir bilişim sektörüyle ilgiliyse altı ay, diğer sektörlerde üç ay olarak şu anda devam ediyor. Ama meslek eğitim kurslarımızın süreleri bizim bugün konuştuğumuz yaygın eğitim genel müdürlüğü hangi şeyi öngörmüşse, hangi süreyi, hangi e, ders saatini öngörmüşse o süre zarfında meslek eğitim kursları da açıyoruz. Açmaya devam edeceğiz. Yeter ki sizde talepler gelsin arkadaşlar. Orada günlük ücretler ödüyoruz biliyorsunuz. Yani doksan liraya kadar varan farklı gruplarda ödemelerimiz devam ediyor. Bütün amacımız arkadaşlar bu mesleki eğitim eksiğimizi gidermek, insanımızı çalıştığından keyif alır hale getirmek arkadaşlar. Herkes yaptığı işten keyif alsın. Yani meslek lisesi mezun ama kendi işini yapmıyor. Hayır. Burada az önce e, İl Milli Eğitim Müdürümüz söyledi ya, vatandaş kendi mesleğini kendisi seçecek, kendi ustasını da kendisi seçecek. Biz sadece ona kendi seçtiği üzerinden diploma vereceğiz arkadaşlar ve yardım, destek vereceğiz. Sistem bu kadar basit. Bunu ne olur? Hem Ticaret ve Sanayi Odamız, hem Esnaf Odalar Birliğimiz, hem borsamız, hem de odalarımız. Odalarımız çok önemli arkadaşlar. Odalarımızın işbirliği olmazsa biz burada başarılı olamayız. Bütün oda başkanlarımız bu konuda azami bize destek olmaları lazım. Kendileri için, kendi meslekleri için destek olmaları lazım. Biz size destek vermeye, sizinle yürümeye hazırız arkadaşlar. Biz devlet olarak görevimiz bu. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın biliyorsunuz bu mesleki eğitim konusunda çok e, ciddi bizlere talimatları var. Mutlaka Türkiye'nin bu ara insan gücü problemini çözmesi noktasında bu destekler veriliyor. Bunların da Diyarbakır'da en üst düzeyde istifade edelim. İnşallah şehrimizdeki bu beşeri sermayeyi en iyi şekilde kullanarak kentimizdeki hem işsizliği ortadan kaldıralım hem ekonomik varlıklarımızı da büyütmüş olalım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Ee, katkı veren bütün oda başkanlarımıza, e, mesleki eğitim merkezlerimize, teknik meslek ve teknik liselerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah göreceksiniz bir müddet sonra Diyarbakır'da da hep beraber çok mesafe aldığımızı görmüş olacağız. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sayın Valimizin yüksek müsaadeleriyle belgeleri takdim etmek üzere Sayın Valimiz Münir Karaloğlu ve Ticaret İl Müdürümüz Sayın Zafer Atik'in sahne önünü teşriflerini arz ederim.
Belge ne olduğunu bir açıkla kızım. Belge ne? Hangi belgeyi veriyoruz? Niye veriyoruz?
Ahilik, kalf Ahilik, kalfalık ve çıraklık belgelerini vermek üzere Sayın Valimiz Münir Karaloğlu ve İl Ticaret Müdürümüz Ali Zafer Atik'in sahne önünü teşriflerini arz ederim.
He? He? Aşağıdan ver. Oku bakalım kimlere vereceğiz? İsimleri de bir oku.
Belgelerini almak üzere yılın ahisi Sayın Ahmet Cemil Değirmenci'yi, yılın kalfası Sayın Niyazi Arslan'ı, yılın çırağı Sayın Melih Çelik'i sahneye davet ediyorum.
Gelsin bakayım. Cemil Bey geç şöyle. Sen ne seçtik şimdi? Yılın ahisi. Meslek neydi? Kaç yıllık? Arkadaşlar bu sene pandemi dolayısıyla tören yapamayınca ahilik haftası töreni, belgeleri burada Sayın Bakanımız Ruhsar Pekcan Hanımefendi imzasıyla burada takdim ediyoruz. Te- teşekkür ediyoruz.
Sayın Valim buradayız.
Şurada bekleyiversen. Niyazi Bey, yılın nesi seçtik? Niyazi Bey gel bakalım. Yılın kalfası. Evet. Senin kalfalık biraz geçmiş. Ama ustalık belgesi alamadığın için hemen müracaat et, sana da verelim.
En yakın zamanda sizden
Bir senelik eğitimle sana veriyoruz.
Sayın Valim.
Hemen müracaatını yap, ustalık belgeni verelim. Sen biraz tohumlandın zaten çırak olarak. Hadi bakalım. Gel buraya gel, bir fotoğraf çektirelim.
Gel Niyazi gel.
Niyazi gel şöyle. Melih Çelik, yılın çırağı. Bak çırak dediğim böyle olur. Değil mi? Aferin oğlum, tebrik ediyorum. Bizim devam ediyor musun mesleki eğitim merkezine? Çok güzel oldu.
Sayın Valim buradayız.
Dört sene sonra hem ustalık belgesi, hem lise diploması, hem e, usta belgesi, dört tane diploma vereceğiz. Ne güzel. Değil mi?
Usta öğretici belgesi.
Tebrik ediyoruz. Hadi bakalım. Biriniz şöyle araya gelin.
Foto biraz değilirsek.
Fot fotocular aş biraz daha eğilirsek.
Murat abi biraz değil Murat abi.
Evet.
Yeter mi?
Belgelerinizi gösterin ya şöyle ha.
Abi biraz daha indirirsen.
Gururla.
Kalkmayın ayağa, kalkmayın ayağa lütfen.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Yeter mi?